Yeni Mahalle Spor Salonu'nda ilk kez düzenlenen Bilim Şenliği saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Hazırlanan şenlik ile Merkez, Yenice, Safranbolu, Eflani, Ovacık ve Eskipazar ilçelerinde yaklaşık iki yüz öğrenci öğretmenlerin koordinesinde hazırladığı projeleri katılımcılara sunma imkanı yakaladı.
Olduğunda açıyor. Yağmur sensörümüz var. Çok yağmur yağdığında ekrana sağanak var şeklinde uyarı gönderiyor.
Odaların ışıkları, klimamız, e, evin kapısı, e, bunun gibi şeyleri sesli şekilde kontrol edebiliyoruz. Tüm ışıkları aç. Klimayı aç.
Aslında verimden kayıp yaşıyoruz. Yani daha e, daha düşük bir elektrik burada meydana gelmekte. Bu yüzden bugünümüzde hala kablolu olarak devam etmekteyiz.
Vali Mustafa Yavuz, bilim şenliğimizin yolculuğu yaklaşık altı ay önce Aralık iki bin yirmi üçte başladı. Aralık ayında küçük bir salonda başlayan bilim şenliğimiz spor salonumuzda ve spor salonumuza sığmayacak noktaya geldi, dedi.
Bilim şenliğimizin yolculuğu yaklaşık altı ay önce Aralık iki bin yirmi üçte başladı. Aralık ayında küçük bir salonda başlayan bilim şenliğimiz bugün spor salonumuzda ve spor salonumuza sığmayacak noktaya geldi. İnşallah gelecek yıl bu bilim şenliğini daha büyük alanda sizlerle birlikte yaparız. Yaklaşık altı aylık bir emek var bu bilim şenliğinin arkasında. Bugün burada sınırlı sayıda bir projeyi sizlerin huzurlarınızda sergiliyoruz. Yaklaşık bendeki bilgilere göre iki yüz öğrencimiz, yine altmış civarında öğretmenimizin koordinasyonunda ve gözetiminde altmış beş eserle buraya katılıyorlar. Daha geniş alanlarda inanıyorum ki sizlerle bu altmış beş eserimizi yüz altmış beşlere, iki yüz altmış beşlere çıkaracağımıza inanıyorum ve sizlere güveniyorum. Ülke olarak, Karabük olarak bu dijital dönüşümü ve teknolojik dönüşümü yakalamamız lazım ve buna ayak uydurmamız lazım.
Atık yağları geri dönüştürerek sabun oluşturulan Sativus projesi hakkında bilgi veren öğrencilerden Deniz Serkan Adabaş, bu projemiz kimyasal reaksiyonla çevreye zarar veren atık yağları, çevresel kirliliğe sebep olan atık yağları geri dönüştürerek beyaz sabunlar elde etmemizi sağlıyor dedi.
Bu projemiz kimyasal reaksiyonla çevreye zarar veren atık yağları, ki devamımızı kirletip e, çevresel kirliliğe sebep olan atık yağları geri dönüştürerek beyaz sabunlar elde etmemizi sağlıyor. Burada görebildiğiniz beyaz sabunumuz aynı zamanda safranlı da bir sabun. Yöreselle bir anlam taşıyor. Bu sayede geri dönüşüm yaparak hem bütçe dostu hem de yöremize katkı sağlayan bir sabun geri dönüşümü yapmış oluyoruz. Bu projemizde çeşitli yarışmalara katıldık. Uluslararası Robotex yarışmasına katıldık. Robotex yarışmasında dünya ikinciliği derecesi, Türkiye birinciliği derecesi elde ettik.